Sevgili öğrencilerim, hepiniz hoş geldiniz. altıncı sınıflar için hazırlamış olduğum bu videomda Students Book'ta sayfa doksan ikiyi açmanızı istiyorum. Şimdi kelimelerle başlıyoruz. Vocabulary Bank. Burada kelime bankası. Musical instruments'lardan başlayalım. Cello, clarinet, double bass, drums, electric guitar, flute, saxophone, tambourine, trumpet, violin. Burada bilmediğiniz kelime e, cello'yu tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Büyük keman tarzında. Clarinet zaten belli. Double bass'tır, drums'tır. Bunlar drum, davul demek, onu da söyleyeyim. Burada trumpet belli zaten. Violin arkadaşlar keman demek. Burada bilmediğiniz kelime yok diye düşünüyorum. Adjectives'lere gelelim. Sıfatlara yani. Boring sıkıcı, catchy akılda kalan, exciting heyecanlı, fabulous mükemmel, lively canlı, monotonous, monoton Türkçe'ye girdi artık. Powerful güçlü. Burada relaxing rahatlatıcı, romantic romantik, talented hünerli, kabiliyetli. Müzik türlerine gelelim arkadaşlar. Burada klasik, dans, heavy metal, hip hop, jazz, pop, R and B, rap, reggae ve rock. Bunların hepsi farklı farklı müzik türleri. Science, bilim türleri de arkadaşlar arkeoloji, toprak bilimi ya da e, kazı bilimi diyebiliriz. Astronomi, e, uzay bilimi. Biyoloji zaten canlıları inceleyen bilim dalı. Chemistry, kimya. Geology, yer bilimi. Medicine, tıp. Physics, zaten fizik. Zoology de arkadaşlar e, hayvan bilimi. Şimdi diğer kelimelere geldik. Band burada grup demek, orkestra diyebiliriz ya da. Cancel iptal etmek. Fan burada taraftar ya da hayran. Open air concert açık hava konseri. Percussion arkadaşlar vurmalı çalgı. Instrument alet demek zaten. Perform gerçekleştirmek, performans göstermek. Stage sahne. String instrument arkadaşlar telli çalgı demek. Wind instrument da üflemeli çalgı. Müzik türlerine geçtiğimiz için ayrıca müzik aletlerini de bilmemiz gerekiyor. Ee, burada dinleme vardı arkadaşlar. Dinlemedeki işte Julia'ya C yazıyoruz. Oradaki çıkan sese göre. Julia ne çalıyormuş C'de? Arkadaşlar keman çalıyor, violin. Burada Ellie'ye bakalım. Ellie ne çalıyor? Ellie'de de arkadaşlar flüt. Devam ediyorum. Marta D'de. D arkadaşlar cello çalıyor Marta. Ve son olarak Kathy'de arkadaşlar A'da dikkat ediyorsunuz trumpet. Yani A D eşleştiriyorsunuz. Şimdi burada bir sonraki bölüme geçeceğiz.
Ee, fotoğrafını çektiğim için çok net belli değil arkadaşlar. Şimdi ben buradaki cevapları e, inceliyorum. Çünkü bir sonraki sayfa e, geçeceğim. Evet. Şimdi yes, certainly. Justin Bieber, please. fifty-seven pound. I am calling to see if they are available to please. And fifth of June. Şimdi arkadaşlar diğer sayfaya geçiyorum. Cevaplara baktım. Evet. Şimdi diğer sayfadaki alıştırmada ne yapacağımızı arkadaşlar yukarıda bilgi var. birden beşe kadar yazılmış cümleler var. Aşağıda da e, A'dan E'ye kadar yazılmış, F'ye kadar yazılmış cümleler var. Buradaki metinleri okuyacağız. Uygun olanları arkadaşlar bu aşağıda uygun olanların harflerini yukarıdaki kutuya yazacağız arkadaşlar. Birincisinden başlıyorum. You phone the ticket office. Sen e, burada bilet ofisini arıyorsun ve sekreter sana nasıl yardımcı olabileceğini soruyor ve sen ne dersin diyor. Burada arkadaşlar D bizim cevabımız. D'de de şunu söylüyor. I am calling to see if there are any tickets available. Ama e, burada çok net değil. Burada işte Türkçesini söyleyeyim size. Herhangi bir bilet, uygun bilet varsa e, onu alacağım şeklinde belirtmiş. İkiye okuyorum. The clerk asks you uh, who you want to see. Kimi izlemeni izleyeceksiniz diye sorarsa burada arkadaşlar uygun olan Justin Bieber please. Justin Bieber burada B diye yazıyoruz. Devam ediyorum. Clerk üçüncüye geldim. Clerk ask what date you are interested in. Hangi tarih sizin için uygun? Nasıl cevap verirsiniz? Burada arkadaşlar fifth of June. Yani June hatırlarsanız hangi aydı? Haziran. July, Temmuz. Evet. Devam ediyorum. Buradaki F'yi arkadaşlar yukarı yazıyorum. Bir sonraki dördüncü cümleye geldim. You ask the clerk how much the ticket cost. E, biletin ne kadar mal olduğunu soracaksınız. Onun cevabı ne olur arkadaşlar? fifty-seven pounds, yani C'yi biz gidip yukarı yazıyoruz arkadaşlar. Buraya yazıyoruz. Yani cost kısmının bulunduğu yere. Son sorumuza geldik. The clerk asks how many tickets you want. Kaç tane bilet isteyeceğini e, Soruyorsun. Sana cevap olarak arkadaşlar ne diyecekler? Two please. Yani buradaki A'yi de son kutuya yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bölümü bitirmiş bulunuyoruz. Yine ben tekrar yazman için bekliyorum arkadaşlar. Yazın. Evet. Burada bilmediğiniz kelime yok. Geçiyorum diğer alıştırmaya. Diğer alıştırmada da arkadaşlar burada birden üçe kadar verilmiş olan e, metin var arkadaşlar. Bu metinden hepsini okuyorsunuz ve altlarında da A'dan C'ye kadar arkadaşlar bölüm var. E, seçenek vermiş. Hangisi doğruysa onu ne yapıyorum ben? Daire içine alıyorum, işaretliyorum. Şimdi ben okumaya başlıyorum. E, bu reading metinlerini. Evet, birincisinden başlayayım. Tutankhamun became the king of Egypt when he was just nine years old. He died ten years old when he was nineteen. Some archaeologists think that he died because he was ill. But others think he had an accident. Howard Carter discovered his tomb in nineteen twenty-two, over two thousand years after Tutankhamun's death. Evet, burada arkadaşlar okudum metni. Şimdi tercüme edeceğim. Anlamaya çalışacağım. Tutankhamun diye bir hükümdar varmış arkadaşlar. Sadece dokuz yaşındayken Mısır'ın kralı olmuş. Burada become, became oluyor arkadaşlar. He died. on yıl sonra on dokuz yaşında geldiğinde ölüyormuş arkadaşlar. Bazı arkeologlar onun hastalığından dolayı öldüğünü düşünüyorlarmış. Think burada düşünmek. Fakat diğerleri de onun kaza geçirdiğini düşünmüşler. Howard Carter Tutankhamun'un ölümünün üç bin yıldan fazla yıl geçtikten sonra bin dokuz yüz yirmi iki yılında onun mezarını keşfetmiş, bulmuş. Şimdi burada üç tane A, B, C diye seçeneklerimiz vardı. Tutankhamun was king for nineteen years. on dokuz yıl kral olmuş. Burada arkadaşlar dokuz yaşında hükümdar oluyorsa on dokuz yaşında ölüyorsa on yıl oluyor. Tutankhamun tomb is over uh, two thousand years old. Tutankhamun'un mezarı üç bin yıldan fazla yaşı var. Evet arkadaşlar, üç, ölümünün üç bin yıldan fazla süre sonra mezarı bin dokuz yüz yirmi iki yılında Howard Carter tarafından keşfediliyor. Tutankhamun'un ölümü was not an accident. Kaza değildi diyor ölümü. Burada arkadaşlar iki tane varsayım var ama kesin bir durum yok. Bu da doğru olarak diyemeyiz. Cevap B. Bir sonraki bölüme geldim arkadaşlar. Galileo Galilei was an Italian astronomer. He used a telescope to discover four of the moons of the planet Jupiter. He argued with other astronomers because he thought the sun was at the center of solar system, not the earth. Şimdi arkadaşlar Galileo Galilei'yi duymuşsunuzdur. İtalyan astronomermiş, uzay bilimcisi, gök bilimcisi de diyebiliriz. O e, teleskopunu Jüpiter uydusu, e, gezegeninin dört tane uydusunu keşfetmek için kullandı. Yani Jüpiter'in dört uydusunu keşfetmiş teleskopuyla. He argued with, o diğer uzay bilimcilerle, gökyüzü bilimcilerle e, tartışmış. Çünkü o e, güneşin e, güneş sisteminin merkezinde olduğunu düşünmüş, dünyanın değil. Burada arkadaşlar az çok ne düşündüğünü anladık. Şimdi burada uygun olan ifadeyi bulacağız. Daha doğrusu A şıkkı ben işaretledim. Ama açıklayayım. Galileo didn't agree with other astronomers. Galileo diğer e, uzay bilimcilerle aynı fikirde olmamış. Çünkü diğer uzay bilimciler e, dünyanın güneş sisteminin merkezinde olduğunu düşünüyordu. Ama Galileo güneşin bu sistemin merkezinde olduğunu düşündüğü için aynı fikirde değildi. B'ye bakalım. Galileo traveled into space. Arkadaşlar Galileo uzaya seyahat etmedi. Çünkü uzaya ilk seyahat biliyorsunuz Ruslar tarafından yapıldı. O da bin dokuz yüz altmış yedi olarak diye hatırlıyorum. C'ye bakalım. Galileo thought the Earth was the was at the center of the solar system. Galileo dünyanın güneş sisteminin merkezinde olduğunu düşünüyor. Hayır, bunu diğer bilim adamları düşünüyordu. Ama o e, güneşin güneş sisteminin merkezinde olduğunu düşünüyordu. Cevabımız belli, zaten işaretlenmiş. A. Geldik bir sonrakine. Burada arkadaşlar Hiram Bingham was an American archaeologist in nineteen eleven, he discovered the, the lost Inca city of Machu Picchu in Peru. Today, Machu Picchu is very popular with tourists, and in the year two thousand, over four thousand four hundred thousand uh, tourists visited the city. Hiram Bergman e, Amerikalı arkeologmuş arkadaşlar. bin dokuz yüz on bir yılında e, kayıp İnka şehri olan Machu Picchu, Peru'daki şehri bulmuş. E, bugün Machu Picchu çok popülermiş turistler arasında. E, iki bin yılında e, şehri ziyaret eden turist sayısı dört yüz binden fazlaymış arkadaşlar. Şimdi bakalım. Hiram Bergman was from Peru. O Perulu mu? Hayır arkadaşlar. Amerikalı bir arkeolog. Over uh, four hundred thousand people visited the city where Hiram Bergman was born. Yani e, Hiram Bergman'ın doğduğu şehre dört yüz binden fazla e, insan mı ziyaret etti? Hayır arkadaşlar, bu kaşif. Bu da değil cevabımız. Hiram Bergman went to Peru in nineteen eleven. Hiram Bergman e, Peru'ya bin dokuz yüz on birde gitti. Evet, burada zaten bin dokuz yüz on birde o kayıp İnka şehri Machu Picchu'yu buldu diye söylüyor. Evet, bu sayfamız da bitti arkadaşlar. Yani sayfa doksan üçü de bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi bir sonraki, e, bölüme geleceğim arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya. Cevaplara göz atın. Evet. Bir sonraki sayfadayım arkadaşlar. Burada bir metin var. Şimdi bir efsaneymiş arkadaşlar bu. Gizemli bir efsane. El Dorado diyor. Şimdi ne yapacağımızı bir öğrenelim. Burada dinleme metni ve ayrıca kitabınızda da var bu bölüm. Burada read and choose A B C. Bu ifadelerden <coughs> hangisi ise onu seçin diyor arkadaşlar. The original legend of El Dorado, the Golden Man, began around <coughs> fifteen thirty. According to the legend, an Indian chief from Colombia used to cover himself in gold dust and sail out on the lake Guatavita. Then he threw gold and treasures into the lake as a way of pleasing the gods.
The Spanish heard about the legend of El Dorado and searched for the treasure in the in Lake Guatavita. They found many treasures hidden deep in the water and took away a huge amount of gold. They came to believe that somewhere lying hidden there was also a city made of gold. To this year, no one has found the Golden Kingdom. The name El Dorado has become linked with a lost city of gold. Many still believe that the lost city of gold lies deep in a forest or high on a mountain in Colombia, waiting to be discovered. Şimdi burada metni okudum arkadaşlar. Tercümeye geçelim. Burada El Dorado başlığında bir metnimiz var. Ee, burada El Dorado efsanesinin gerçeği altın adam diyor arkadaşlar. bin beş yüz otuz yıllarında olmuş. Efsaneye göre e, burada Indian Chief dediği arkadaşlar Kolombiya'dan gelen e, Kızılderili e, şefi used cover himself gold dust. Altın tozundan arkadaşlar kendisini e, örtü ve e, sail out onto lake. Burada Guatavita gölünün üzerine e, dışarı doğru yüzmüş. Daha sonra o altını atmış bu göle ve e, gölün içinde tanrıları memnun etmek yoluyla e, hazine bırakmış arkadaşlar. Burada İspanyolca e, El Dorado efsanesi hakkında e, yapılan araştırmaya göre e, Guatavita Gölü'ndeki e, hazine araştırılmış ve onlar suyun içinde gizlenmiş, derinliklerde gizlenmiş birçok hazine bulmuşlar ve e, büyük miktarda altını almışlar. They came into the that somewhere. Ama onlar e, Lying hidden there was also city. Ayrıca altından yapılmış bir şehir e, orada gizlenmiş bir şekilde bir yerde yattığına inanıyorlar. E, bugünlerde hiç kimse bu altın krallığı e, bulmadı. El Dorado e, kayıp altın şehrin e, bağlantısını kurdu isimli birisi. Birçok kişi hala e, kayıp şehrin ormanın ya da bir dağın yüksekliğinde Kolombiya'da e, uzandığını uzandığına inanıyorlar ve keşfedilmeyi bekleniyor. Burada arkadaşlar bir kayıp hazineden bahsediyor. Şimdi burada sorular var. The Legend of El Dorado started. İlk on önce ne zaman başladı bu El Dorado efsanesi? Burada yazıyor arkadaşlar. Began around fifteen thirty. bin beş yüz otuz yılında arkadaşlar. Biliyorsunuz coğrafi keşiflerle arkadaşlar birçok ülkeye gidildi ve oradaki hazineler, e, ganimetler işte diğer ülkeler tarafından talan edildi arkadaşlar. Buradaki metinde onu anlatıyor. Şimdi bakıyorum, bir sonraki soruya geçtim. According to legend, gold and treasure were thrown into the lake. Burada arkadaşlar gölün içine niçin atıldığını, burada to produce more gold dust, daha fazla altın tozu elde etmek için, hayır. To able to sail across, ee, işte karşı tarafa geçebilmek için, hayır. Bu tanrılara e, tek, verilen bir ödül niteliğinde tanrılar için atılmış arkadaşlar. Altın ona inanılıyordu. The Spanish, bir İspanyol, found gold in the lake. Gölde altın buldu arkadaşlar. Doğru. Burada zaten yazıyor. The Spanish heard about the legend of El Dorado and searched the treasure. Sonra bir efsane duymuş. Sonra Guatavita Gölü'ne gitmiş ve e, gölün diplerinden altınları bulmuş. Burada arkadaşlar A şıkkı. Dörde gidelim. Even today people believe that El Dorado, the city of gold. Burada hatta bugün insanlar El Dorado'nun altın bir şehir olduğunu e, inanıyor. Burada is waiting to be discovered. Yani keşfedilmeyi bekle, bekliyor. Burada arkadaşlar Zaten burada yazıyor. Waiting to be discovered. Keşfedilmeyi bekliyor. Evet, bu metni de okuduk. Biraz böyle e, sıkıcı gibi gelebilir ama arkadaşlar birçok kelime var yine. Bu kelimeleri lütfen not almanızı istiyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Hepiniz gerçekten çok önemlisiniz. Bugünleri çok iyi değerlendirdiğinize inanıyorum. İyi günler.